Herkese selamlar. Bugün One Piece animesinden Vivi adlı karaktere özürlerimi iletiyorum. Ben 7 yıl önce One Piece'e başlamıştım yanlış hatırlamıyorsam. Ve Vivi diye bir karakter vardı ve ben Vivi'den nefret ediyordum. Çünkü ilk geldiği zaman Laboon'a saldırması, onu öldürmeye çalışması, yemek için dahi olsa ona zarar vermesi, kişiliği falan çok tiksinmiştim ondan. Ama aslında Vivi'nin rol yaptığını, aslında öyle biri olmadığını falan öğrenmiştik ama galiba bana o ilk hali aklıma kazınmış ve benim aklımda öyle kalmış. Bu sebepten ben Vivi'den nefret ediyordum. Bütün macera boyunca Vivi'nin gelmemesini istedim. Dedim ya bu çocuk, ben bunu istemiyorum. Vivi hoş değil, tayfaya gelmesin, gelmesin, gelmesin. Ara posteri çıktı, ödül şeysi geldi. Bayağı dedim ki Vivi gelmesin. Gelirse ben izlemeyeceğim dedim. O kadar sevmiyordum Vivi'yi. En sonunda da şu uğurlama sahnesinde ulan iyiydi ama gelmedi de iyi oldu dedim. Yani çünkü gerçekten hala sevmiyordum. Bugüne kadar da sevmediğimi sanmaya devam ettim. Geçen sene olması lazım veya 6-7 ay önce de olabilir. Ben One Piece'i tekrar izlemek istedim. İzledim. Bu arada One Piece tekrar izlemekten kastım One Piece'in yarısına kadar tekrar izlemek. Çünkü ben One Piece'in zaman atlamasından sonra rezalet bir anime olduğunu düşünüyorum. Yani çöp benim gözümde. İzlenmeye değer bir yeri yok. Zaman atlamasına kadar tekrar izlemek istedim. Sıfırdan başladım. Dövüşleri falan atladım çünkü Toei Animation olduğu için dövüşleri çok uzatıyorlar. Ben de ana dövüşlerin hepsini atladım. Yani Buggy vs Luffy, Luffy vs Arlong. Hepsinin dövüş kısımlarını atladım. Onun dışındaki her yerini izledim. Yani yan karakterlerin dövüşlerini falan da izledim ama ana karakterlerin dövüşlerini izlemedim. Öyle öyle atlaya atlaya izledim tekrardan ve bir şey fark ettim. Ben Vivi'yi çok sevdim lan. Abi ben Vivi'ye büyük haksızlık yapmışım. Vivi kendi ülkesini kurtarmak için suç örgütüne giriyor, terör örgütüne giriyor, sızıyor, ajanlık yapıyor, bilgi sızdırıyor. Koskoca kimsenin bilmediği, tamam çok belli bu arada yani Crocodile'ın Mr. Sıfır olduğu inanılmaz belli. Ama sonuçta kimsenin bilmediği bir şey sırrı ortaya çıkartıyor. Bunu babasına bildirmeye çalışıyor. Ülkesinde iç savaş var. İç savaşı durdurmaya çalışıyor. Savaşın içine atlıyor. İnsanları susturmaya çalışıyor. Gücü yetmiyor. Ve bunları yaparken Vivi 16 yaşındaymış. Ben bunu da bilmiyordum. Vivi çok küçükmüş daha. Ya ben Vivi'nin çocukça tepkileri var diyordum ama yaşına göre gayet iyi olgun davranıyor. Bayağı olgun davranıyor yaşına göre. 16 yaşında kız ülkesini kurtarmaya çalışıyor. Ben bunları gördükten sonra yani dedim ki ben küçükken malmışım ve Vivi'nin ne kadar kaliteli bir karakter olduğunu algılayamamışım dedim. Vivi gerçekten saygıyı hak eden kaliteli bir karakter. Yani Vivi benim için Sakura seviyesinde nefret ettiğim bir insandı. Ama şu an diyorum ki yani Nami ne kadar kaliteli bir karakterse, Nami'nin ne kadar iyi bir hikayesi varsa Vivi'nin de en az Nami kadar, hatta Nami'den daha iyi bir hikayesi var diyebilirim.
Özellikle ne bileyim Wapol'a karşı çocukken bile yaptığı olgun davranışlar, ülkesini kurtarma çabası, Nami'ye verdiği önem, tayfaya verdiği önem, arkadaşlarına verdiği önem, hikayeye katkısı zaten fazlaymış. Yani bildiğimizden de fazlaymış. Bu sebeplerden ötürü Vivi'ye olan şeyim, nefretimin, nefret değil aslında sevmemekti, nefret değildi. Vivi olan sevmeme kısmımın saçmalık olduğunu fark ettim ve Vivi'yi sevmeye başladım. Şu an bir One Piece waifu list yapsam muhtemelen yine en üste koymam ama en üstün bir altına koyarım şu an, öyle diyeyim size. Yani Vivi gerçekten kaliteli karaktermiş ve ben ona büyük haksızlık etmişim. Vivi ablamızdan özür diliyorum. Bu arada arkadaşlar haber etmek isterim ki Yagamizm'im çok güzel bir video yaptı. 100 kişiye sorduk adlı One Piece videosu çekti kendisi. Videoda 7 tane YouTuber konuk aldı. O YouTuber konuklardan birisi de elbette ki Yaya Hazretleri. Beni de videosuna davet ettiği için çok teşekkür ediyorum. Videoyu kapatmayın. Son bir göstereceğim bir şey var.
ちょっとみんな何してるの？
Hoşçakalın.
あいつら。いい、一人10万ベリーよ。
あ？
幸せパンチ。ナミさん。